MasterChef iki bin yirmi dördün finali neden bu kadar ertelendi? Aslında dört beş Ocak gibi bitmesi gerekirken neden dokuz Ocağı ertelendi? Final ve yarı final etabı tam dokuz gün sürecekken neden üç güne düşürüldü? Hiçbir yerde olmayan o bilgiler. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te iyice sonlara doğru gelmiştik. Ve hepimiz tam final heyecanına girecekken MasterChef'e ara verildi. Ve hemen Survivor başladı. Ve zaten normal şartlarda yarı final ve final tamı tamına sekiz gün sürüyordu. Fakat şimdi sadece üç gün sürecek. Ve bir günde iki tane yarışmacı elenecek. Ve MasterChef apar topar bir şekilde final olacak. Öncelikli olarak bu gerçekten çok saçma. Çünkü normalde yarışmacıların hata yapsa bile yukarıya çıkma hakları vardı. Ama bu sefer yarışmacılar üst üste düellolar oynayacak. Ve üç gün içinde, hatta son günkü canlı yayını saymazsak iki gün içinde aşırı hızlı bir şekilde elenecek. Bu da yarışmacıların maalesef ki hakkını yiyecektir. Neden daha ileriye alındı? dokuz on Ocağı neden alındı diyecek olursanız da tamamen Survivor için. Bildiğimiz gibi Survivor birkaç sezondur gerçekten çuvalladı. Neler yapıldıysa yapılsın kesinlikle kendine gelemedi. Bilerek herkes tam MasterChef izlemek için T V sekizi açacakken karşılarında Survivor görüyorlar. Ve bir yandan da mecburen izlemiş oluyorlar. Bu tamamen stratejik bir olay. Hemen MasterChef'i hızlı hızlı izlerken araya Survivor karıştırıldı. Ve zaten alışmış insanlar T V sekize giriyor ve Survivor'a maruz kalıyorlar. Böylelikle olarak sezon reytingi arttırılmaya çalışılıyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.